Kamu İşçileri TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce 10 saniyenizi ayırıp hala kanala abone olmadıysanız abone olursanız çok mutlu olurum. Desteklerinizle kanalımız her gün daha fazla büyüyerek ana sayfaya düşecek inşallah. Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle yayınlanan tediye tarihleri belirlenmişti. Bildiğiniz üzere 5 Nisan'da 13 günlük tediye alacak işçiler. Hepimiz 13 günlük tediye alacağız. Pek merakla bekliyoruz, merakla bakıyoruz. Ne kadar alacağız, ne olacak, neler kesilecek, hepimiz bunu merak ediyoruz. Çünkü zaten güç bela geçiniyoruz ve planlarımızı işin açıkçası ona göre yapıyoruz. Daha doğrusu borç ödeyecek yerlerimizi ona göre yapıyoruz. Şimdi hemen hesaplamasına bakalım. 13 günlük tediye. Bu benim arkadaşlar Excel'im maaş için olduğu için bu yemek, yol, birleştirilmiş sosyal yardım gibi sekmeleri siz dikkate almayın. 13 günlük baktığımız zaman brüt ücret 14.365 TL yapıyor. Yalnız şu var arkadaşlar, 1105 TL YÖM'den hesapladım. Yol yok, yemek yok, giyim yardımı yok, iş primi yok. O yüzden arkadaşlar brütümüz 14.365 TL. Prime esas kazanç yine 14.365 TL. Bundan %14 SGK kestiğimiz zaman işçiden kesilen 2011 TL 10 kuruş. Yine işçiden %1 işsizlik primi kesiliyor. Bu da 143 TL 65 kuruş. Yine SGK'ya işveren tarafından bizim adımızca kesilen %20.50. Bu da 2944 TL 83 kuruş. Yine işsizlik fonuna %2 287 TL 30 kuruş. Gelir vergisi matrahına baktığımız zaman 12.353 TL 90 kuruş. Ödeme toplamıyla gelir vergisi matrahı neden farklı olduğuna gelirsek, ödeme toplamından SGK'yı gibi bunları çıkardıktan sonra kalan kısım vergiye tabi olduğu için gelir vergisi matrahı 12.353 TL 90 kuruş. Gelir vergisi 1853 TL. Bu arada arkadaşlar %15 vergi diliminden ve gelir vergisi muafiyeti uygulanmamış halidir bu. Bunu şimdiden söyleyeyim çünkü çoğu kurum maaşta yaptığı için gelir vergisi muafiyetini, ben 13 günlük tediyede bunu yapmadım. Yani direkt %15'ten muafiyet olmadan kesilen gelir vergisidir bu.
Maaşla ilgili de video yapacağım. Damga vergisi yine 127 TL. Bu damga vergisinde ufak tefek yanlışlıklar olabilir. Sendika kesintisi yok, BES yok, icra yok. Net baktığımız zaman 10.230 TL gibi bir rakam yapıyor. Hayırlı olsun diyelim. Güle güle yemeği nasip etsin ki zaten biz işçiler çok önceden aslında yiyoruz. Çünkü borçlanarak yaşıyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.